Rupa'yı Diwali için götürmene izin verir miyim sandın?
Teyze, neden Diwali kutladığımızı biliyorsun. Efsaneye göre o gün, o gün iyilik kötülüğe galip geldi.
Bunları senden duymaya ihtiyacım yok benim.
Yani biliyorsun, iyilik kötülüğü yendiğinde haksızlığa uğrayan mazlumlara mutluluk geri dönmüştü, değil mi? O yüzden bugün tıpkı onun gibi mutluluğu ailece kutlayabilmek için sana geldim ve mutluluğun bu aileye dönmesi için. Rupa adaleti bulmalı. Rupa gelip bizim evimizde, bizimle birlikte Diwali'yi kutlamalı.
Sen Rupa için adalet falan sağlayamazsın. Senin gücün yetmez. Git buradan.
Gel gidelim Rupa.
Dur.
Teyze, bana inan, söz veriyorum. O canavarın cezalandırılmasını sağlayacağıma sana söz veriyorum, lütfen.
Senin sözlerini ya da vaatlerini duymak istemiyorum artık. Git buradan dedim.
Bir kez olsun beni dinle teyze. Bir kere. Sadece bir kere dinle beni. Bir kez olsun söylemek istediklerimi dinle.
Onu dinle büyük anne. Sadece bir kere.
Malti, çocukları al içeri götür.
Peki. Hadi gelin.
Anlat.
Raghuvendra'yı aradım. Raghuvendra'yı Sakshi olarak tuzağa düşürmekle kalmadım. Üstelik Bayan Sakshi'yi görmek için hapishaneye bile gittim ben. Gidip ondan yardım istedim. Çünkü Bayan Sakshi'nin bana bir şekilde yardım edeceğinden emindim.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Burada sadece beş dakikam var.
Bayan Sakshi, siz bugün hapistesiniz ama siz de biliyorsunuz. Bütün bunların arkasında başka biri var. Ve o kişi dışarıda, özgürce dolaşıyor. Bu yüzden eğer o kişiyi yakalamama yardım ederseniz sizin için de daha iyi olacak. Çünkü bizim elimizde kanıt var. Bakın, sizin vereceğiniz ifade bu durumu tamamen değiştirir ve gerçek suçlu yakalanır. Lütfen.
Bayan Sakshi.
Bayan Sakshi, bana yardım ettiğinizi düşünmeyin. O küçük kıza yardım edeceksiniz. Haksızlığa uğramış bir kız, mağdur olmuş bir kız.
Bayan Sakshi, daha önce yaptığınız işlere baktık. Rupa'nınki gibi davalarda hep haklıyı mağduru desteklemişsiniz, suç işleyenleri cezalandırmışsınız. Kuhu yengemin davasında öyle olmamış, yasayı ihlal etmişsiniz ama kadınlar ve çocuklar konusunda hep doğrudan yana olmuşsunuz, dürüst davranmışsınız. Siciliniz de bunu ispat ediyor.
Benden ne istiyorsunuz gerçekten bilmiyorum. Raghuvendra'yı ifşa ederek on yaşındaki bir kızın nasıl adalet bulacağını pek anlamıyorum.
Raghuvendra'yı dört koldan kuşatmak istiyoruz. Rupa davasında aleyhinde bazı kanıtlarımız var. Ama kanıtlar onu hapse atmak için yeterli değil. Bayan Sakshi, eğer siz Raghuvendra aleyhine ifade verirseniz bundan sonra kimse onu hapse girmekten kurtaramaz.
Bayan Sakshi, lütfen biz o canavarı hapse göndermeliyiz. Cezalandırılması gerekiyor. Bunun için yardımınıza ihtiyacımız var. Lütfen. on yaşında bir kız çocuğu için lütfen hanımefendi.
Polis Raghavendra'yı tutukladıktan sonra o adamın bütün karanlık geçmişini kamuoyuna ve basına ifşa edeceğiz. Sadece Rupa'ya değil belki başka kızlara da tacizde bulundu o. Gerçek yüzünü ifşa etmeye mecburuz. Bu haberin yayılmasını engelleyemez çünkü o sırada hapse girmiş olacak, hepsi bu. Bayan Sakshi, yardım edin bize.
Vakit doldu hanımefendi.
Bana düşünmem için biraz zaman verin. Yarın gelin.
Polis Bay Raghuvendra'yı tutuklar tutuklamaz bunu yapacağım teyze. Raghuvendra'nın işlediği o kötü ve karanlık suçları basına vereceğim. Bütün dünyaya, bütün gazetecilere anlatacağım. Ama bunun için sen, sen bana destek olmalısın. Yani sen de benim yanımda olmalısın teyze. Artık sen de konuşmak zorundasın. Gerçekleri herkese söylemelisin. Basının karşısına çıkıp olanları dile getirmelisin teyze. Raghuvendra'yı ifşa etmek zorundayız.
Rupa'ya yapamam. Onu herkese ifşa etmek istemiyorum.
Ama bir şey yapmalıyız. Rupa'nın o olayla ilgili korkusuna son vermek gerek. O korku yok olmalı. Hem de sonsuza kadar yok olmalı teyze. Bunun için de beni desteklemeni istiyorum. Sen de o sırada yanımda durmalısın ve bütün dünyaya anlatmalısın. Hangi tarafta olduğunu göstermek zorundasın. Suç işleyenleri, kötülük yapanları, masum insanların hayatını mahvetmekten korkmayanları affetmeyeceğini göster. Ne kadar büyük olurlarsa olsunlar cezalarını çekmek zorundalar çünkü her suçun bir bedeli var.
Peki. Rupa'yı yanında götürebilirsin. Ama ne bekliyorsun? Sakshi, Raghuvendra'yı ifşa etmeye yanaşır mı? Maskesini düşürmeyi kabul eder mi?
Evet teyze. Ben Bayan Sakshi'nin bize destek olacağından adım gibi eminim. Kesinlikle yardım edecek. Çünkü Bayan Sakshi de bir kadın ve kadın kadının acısını anlamazsa kim anlayabilir ki?
Rupa, bugün Diwali günü. Benim küçük prensesim kapımıza gelmiş. Öyle değil mi?
Kesinlikle haklısın. Hadi hadi hep birlikte gidip dua edelim, tamam mı?
Bugün Diwali'yi nasıl kutlayacağız biliyor musunuz? Bilen söylesin. Ha?
Nasıl anne?
Kötülüğün karanlığını gerçeğin ışığıyla yok edeceğiz.
Az önce gördüm. Ne kadar çok tatlı yapmışsın. Çocuklar yesin diye mi yoksa?
Evet, tabii ki öyle.
Hadi hadi gidin tatlı yiyin.
Senin canın mı sıkkın yoksa?
Kızım bak, ne pahasına olursa olsun Rupa için adaleti sağlamalısın. Sadece Rupa için değil, Rajeev için de yapmalısın.
Rajeev için mi?
Evet. Çünkü şüphelerim doğru çıktı Kuhu. Taramati'nin laneti çöktü. Rajeev görme yeteneğini kaybediyor. Bu da Taramati'nin ahından oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.